Merhabalar. Bugün biraz kafa masajımızdan, enerji dengelemelerden bahsedeceğim. Şimdi kafa masajı çok fazla görüyoruz zaten. Biz de bölge bölge e, masajlarımızı ayırdığımız için bu konuda iyi hizmet veriyoruz diye düşünüyorum. Şimdi burada öncelikle saçı ayırıyoruz. Tabii ki işte yağlı saçlar var, kepekli saçlar var. E, eğer böyleyse ona göre dermokozmetik ürün seçiyoruz. Dermokozmetik ürünün yanında kullandığımız yağlar var ve dip maskeleri, uç maskeleri var. Burada detay yaparken tabii ki kişinin saçının şekli ya da yapısı önemli. Onun arkasından eğer kişi isterse enerji alan dengelemesiyle birleştiriyorum. Orada e, bizim terapistimiz saç masajını bitiriyor. Arkasından havluladıktan sonra da enerji terapisi kısmı başlıyor. O süreçte de çakra ayarlarını yapıyoruz. Onun öncesi ve sonrasında ne yapıyoruz? Seansa girmeden önce enerji alanınızı ölçüyorum. Çakralarınızın ne durumda olduğunu gösteriyorum. Arkasından da enerji alanınızın genişliğini gösteriyorum. Tabii ki bu işlem bittikten sonra da bunun tekrarlarını yapıyoruz. Ne kadar çalışıyorlar ve enerji alan ne kadar genişlemiş, bunların gösterimini yine yapıyoruz size. Burada ek olarak refleksoloji ekleyebiliyorum. Yani burada tamamen kişinin ne yapmak istediğiyle, yani günün ne kadarını ayırdığıyla ilgili aslında. elli dakika gibi baş masajı sürüyor. Arkasından yüz masajı isterseniz eğer yine dekolte ile birleşirse elli dakika ama yüz masajı otuz dakika. Bunların dakikalarıyla oynayabiliyoruz. Enerji alan dengelemesi yirmi dakika sürüyor ve refleksolojimizde yirmi ile kırk dakika arasında devam ediyoruz orada. Kişi çıktıktan sonra ne yapıyoruz? Saçları genelde tabii ki ıslak çıktıktan sonra burada kuaför birimine devam edebilirsiniz. Neler yaparız? İşte bakımlarımız var mesela, nem bakımı ilave edebiliriz. Keratin bakımı ilave edebiliriz. Ampul bakımları ilave edebiliriz. Veya hayır benim hiçbir vaktim yok dediğinizde tabii ki saçınızı kurutup gönderiyoruz. Bu bölümümüz böyle. Bunun dışında da bugünlerde en çok şikayetimiz olan gözle ilgili göz kurumalarının çok artması gibi bir sorunumuz var. Bunlar dile geliyor ve burada neler yapıyoruz? Aslında akupunktur çalışıyorum buna. Elektronik akupunktur anlamında fizyoterapinin içerisinde bu. Ve arkasından da burada sadece göze masaj yaptıran cihazlar kullanıyoruz. Yani küçük aparatlar göz masajı şeklinde geçiyor. Bu neyi sağlıyor? Hem kurumada yol alıyoruz hem de görme ile ilgili sıkıntılarda damarların hareket etmesi ya da göz yapısının hareket etmesini sağladığı için aslında bize biraz vakit kazandırıyor ve dinlendiriyor. Çünkü mavi ışığa çok maruz kalıyoruz bugünlerde. Bunun dışında da küçük bakımlarımız var. Onları da küçük küçük sıralıyorum. E, ve e, satışta göreceksiniz zaten. Eğer bilgi almak isterseniz deskimize ulaşırsanız çok güzel olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere.